Merhaba arkadaşlar, ben Halil, Oyun Avcısı'nın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle SkyWars oynuyoruz. Yanımda Ferhat var.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat.
Neredesin?
Yan tarafındaki adım.
Senin chestlerden ne çıktı?
Bir elmas kazma güzel. Başka da diğerleri aynı. Geldim, yanındayım.
Tamam.
Bir tanesi tutmadı ya. Ben ortaya yolu yapıyorum. Diamondları alırım belki.
Ben attım tekini aşağı.
Suya tutunamadı. Gel ortaya. Haber versin. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Geliyorum.
Oğlum adam önümünde öldü.
Bütün chestlere baktın mı? Aa, elmas kazma çıktı.
Bana da iron. Diamondları alsak mı ya?
Bilmem ya, alam kılıç yaparız. Adam geliyor bak, dikkat.
Yukarıdaki benim. Adama dikkat geldi. Abi ne olduğunu hiç şu an anlamıyorum.
Abi adam beni kazmayla öldürüyordu lan.
Ben gittim. Oyundan gittim ki %100 bak öleceğim. Öldüm ya.
Tamam.
Odunların arasında sıkıştım.
<laughs> Lan lav geliyor.
Biraz bayıldım.
Aa, itemler gidecek. Aha adam, anan adam. Gel lan. Yes, aldım. Yes be.
Helal.
Başka bir tane daha adam var.
Heh, adam AFK herhalde diyeceğim, değilmiş. Diye kılıç yapıyorum.
Yap ya. Ben yapsaydım işte.
Ay almıyor lan. Ama
Sana diamond bot yapsın. Hiçbir işe yaramayacak.
adamın ana ya aşağı düştüm. Adam kazandı.
Kartopu attılar.
Hadi bir el daha oynayalım da kapatayım. Sen oyunda mısın?
Hayır.
Tamam gel hadi. Hadi.
1 2 3.
Ben atladım. Aynı map. Hadi tamam.
Bu oyundan sonra şey yapacağım mı?
Videoyu mu?
Hı.
Kapayacağım.
Bakalım olmuş mu?
İnşallah ses çekiyordur.
Aynen. Of, chest'e bak be. Hiçbir şey çıkmadı. Ama 4 tane golden apple çıktı o iyi.
Ben full kıyafet dizdim neyse.
Kafalık hariç hepsi bende var.
Senin kafalığında kim var? Benim donduran ateş. Ay kanım ay.
Ben de şey... Ne bileyim neyse.
Veya donduran ateş. İkisinden biri.
Her kimse işte. Her kimse.
Ha senmişsin o lan. Ben de başka adam sandım.
Ah! Ben aldım.
Bir şey çıkmadı lan.
Golden apple istiyor musun?
Var bende iki tane.
Al şunları da. İşte olsun. Aldın mı? Bak orada golden apple bıraktım. Dur sen.
Aşağı gidiyordum lan. Ben as ya adam kırdı yeri.
Ben az.
Oha adama bak lan. Duvarın içinden vuruyor.
Adam o kadar geliştirmiş kendini. Adam içeriye mekan yapmış ya.
Ya bir git be.
Sıktın ama. Kes şunu oğlum ya. Uğraşıyorum.
Keseceğim.
Bekle ben gelip keseceğim.
Düşürmezse.
Vay göt.
<laughs> Uç kafasını lan.
Oğlum adam orada lan, nasıl uçayım?
Ye golden'ı ye. Ye golden'ı uç işte. Ye golden'ı ye. Nasıl kelo ya.
Hah tamamdır. Oha adam buraya mekan yapmış lan.
Sen sal hadi. Bak puanım 8895.
Sen sal lan.
Yok ya. Tamam hadi salıyorum hadi. Atladım. Canım ben de geleceğim. Boşuna atıyorsun diyor.
Oğlum hadi.
<laughs> Canım ben de geleceğim. Bak imleri köprüsü kapatmak yok. Tamam dur yukarı çıkıp atlayacağım. Dokunma diyor. Bak. Allah. Bekle. Olmadı. Canım ben de geleceğim. Canım ben de geleceğim. Ben askere gideceğim. Askere gideceğim. Atlıyorum izle. Bak gelme döveceğim bak. Şşş.
Gelmiyoruz lan. Ha izliyorum hadi.
Adam ol. <laughs> Bak. Aa, wow. <laughs>
Oğlum atla hadi.
Wow, wow. <laughs> Çok eğlenceli lan bunu yapmak. Gel hadi sen kes daha çok puan gelsin.
Hah tamam. Evet arkadaş tamam.
Bak bakalım geliyor mu ses?
Hadi evet arkadaşlar, bu video bu kadar.
Bitti bitti ha bitti. Hadi. Gerçek pro değil nasıl?
Likelamayı ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek